Merhaba arkadaşlar, bugün İstanbul'da başlayan kar fırtınası ve soğuk hava dalgasının olası bir Marmara depremini tetikleyip tetiklemeyeceği konusunu konuşacağız. Özellikle Arnavutköy ve Başakşehir gibi yüksek kesimlerde kar kalınlığının 40 santimetreyi bulabileceği belirtiliyor. İstanbul genelinde okullar tatil edildi ve öğrenciler karın tadını çıkarıyor. Ancak bu güzel manzara arka planda önemli bir soruyu da gündeme getiriyor. Kar fırtınası ve soğuk hava bir depremi tetikleyebilir mi? Son günlerde Ege bölgesinde ardı arkası kesilmeyen depremler İstanbul'da büyük bir depremin habercisi olabilir mi endişesini yaratıyor. Uzmanlar, hava koşullarının doğrudan depremleri tetikleyip tetiklemeyeceği konusunda farklı görüşlere sahip, ancak genel kabul gören bir görüş var. Yeraltı hareketleri hava koşullarından bağımsız olarak gerçekleşir. Peki İstanbul'da durum nasıl? İstanbul, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer aldığı için her zaman deprem riskleriyle karşı karşıya. Bu nedenle İstanbul'da yaşayan bizlerin her an olası bir depreme karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ege bölgesindeki son depremler Santorini adasının kuzeyinde yaşandı. Bu bölgede volkanik faaliyetler de dikkat çekiyor. Profesör Doktor Hasan Sözbilir, İzmir İl Afet Risk Azaltma Planı'na volkanik patlama tehlikesinin eklenmesi gerektiğini belirtiyor. İzmir'in doğal afet tehlikelerinin sadece deprem ve tsunami ile sınırlı olmadığını, volkanik patlama tehlikesinin de ortaya çıktığını vurguluyor. Sonuç olarak İstanbul'daki kar fırtınası ve soğuk hava dalgasının doğrudan bir depremi tetikleyip tetiklemeyeceği bilimsel olarak net değil. Ancak Ege bölgesindeki depremler ve İzmir için yapılan volkanik patlama uyarıları bölgedeki doğal afet risklerinin ciddiyetini gözler önüne seriyor. Bu nedenle vatandaşların hem hava koşullarına hem de olası deprem riskine karşı hazırlıklı olmaları önemlidir. İstanbul'da olası bir depreme karşı hazırlıklı olunmalı, Ege bölgesinde ise volkanik patlama ve tsunami risklerine karşı önlemler alınmalıdır. Kendinize ve sevdiklerinize dikkat edin, güvenli kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.